Ne yapıyorsun ama benim sütüm lan? Ya bir yer ya ne yapıyorsunuz? Benim... Oğlum yine mi kavga ediyorsunuz? Yiyecek mi bunu? Ne istiyorsun? Göster ne istiyorsun? Anne benim süt acımı vermiyorlar ya. Benim süt acım anne. Dur. İkinize de süt aç yok. Bak dur, dur mu? Anne benim süt acım. Git. Oğlum kavga ederseniz ikinize de süt vermeyeceğim. Benim <Sessizlik> Kavgası Başlasın Benim süt acım. Benim süt Benim süt acım. Benim şütlacım. Benim süt Benim süt acım. Benim Benim <laughs> Ağacım yedim. Ben, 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 ben,